En güzel nar suyundan lokum nasıl yapılır? Narlarımızı ayıtladık. Şu şekilde güzelce temizledik. E, blenderımızdan tabii ki geçireceğiz. Ne gerekiyor bizlere? Bir bardak nişasta, şeker ve su, iki adet de e, limon tuzu gerekiyor. İki tane narımız vardı. Blenderımızdan geçirdik ve şimdi suyunu alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer narımız çok posalı sizlere geliyorsa tekrar bir tülbentten süzebilirsiniz. İyice posasını çıkartmak için. Bir bardak suyumuzu ve bir bardak şekerimizi koyarak kaynatıyoruz. Bir bardak nişastamızı koyuyoruz. Karıştırıyoruz arkadaşlar. üç tane de limon tuzumuzu atıyoruz. Güzel kaynamakta olan şerbetimizin içine yapmış olduğumuz nar sulu nişastamızı koyuyoruz ve koyarak kaynatmaya bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle akışkanlığı jöle şeklinde olacak. Şu şekilde güzelce yayıyoruz. Üzerine şöyle Hindistan cevizimizi şu şekilde bol gene koyuyoruz. Elimize de hafif hafif bastırıyoruz. Evet arkadaşlar, iki üç saat sonra buluşuruz. Hindistan cevizimizi güzelce ne buluyoruz arkadaşlar. Şöyle koyuyoruz. Yiyenlere afiyet olsun. Abone olup yorum yazmayı, paylaşım yapmayı unutmayınız.